<laughs> E, alo? E, sarayların efendisi, kumpaslar kralı, aşkın bir tanem reisi cumhurumla mı görüşüyorum acaba şu anda? E, efendim biliyorum çok yoğunsunuz, çok meşgulsünüz. Yine ortalığı karıştırıp bulanık suda alık avlamak için kim bilir ne kumpaslar, ne tuzaklar, ne el altından el oyunlar hazırlıyorsunuzdur kim bilir şu anda. Ama Fahri Yalar kulumuza hiç olmazsa birkaç dakikacık da olsa vakit ayıracağınızı yalıyorum. E, aman umuyorum. Heh. He, hemen hemen giriyorum konuya efendim. Şimdi bizim bu Fatih Hoca'yı bildiğiniz gibi Yunanistan'a postaladık efendim. Ama tepkiler maalesef beklediğimiz gibi olmuyor. Evet. Şimdi bizim bu transfer olayından sonra gündem değişir, şehit haberleri unutulur, artık futbol falan konuşulur diye biz umuyorduk, bekliyorduk. Ee, yani tamam gündem değişti değişmesine ama maalesef hamlemiz ters tepti efendim. Evet. Herkes Terim Hoca'nın kaçtığını, topukladığını düşünüyor şu anda. Malum şimdi e, Terim fonu patlayınca Seçil Erzan açtı ağzını, yumdu gözünü, ağzına ne gelirse söylüyor. Tabi sonra kadere bak, Türk aşığı Yunanistan kulübü Panathinaikos bizim Terim'le anlaşıyor. Yani ne iş, hayırdır, ne oluyor da diyorlar. Ben demiyorum, yanlış anlamayın efendim. Yani benim lafım değil bu. Yani kadere bak, tam da bütün oklar Terim'in üzerindeyken bizim Terim bir anda bir gece ansızın Yunanistan'a giriyor. Yani tebrik etmek için de bizim Cumhurbaşkanı nasıl oluyorsa telefondan Terim'i arıyor. Hayırdır la, ne oluyor da, ne dönüyor, ne ayak diyorlar. Yani benimle ilgisi yok bu konunun yalnız. Tepki, halkın tepkisi böyle, yanlış anlamayın efendim. Yani ben şunu sormak istiyorum, oraya geleceğim. Halkımızın bu şüphesini ortadan kaldırmak için acaba sizin bu konuda bir şeytanlık, aman bir stratejiniz var mı? Bir şey düşündünüz mü? Barış Elçisi Fatih Hoca, komşumuz Yunanistan'la buzları eritmek için, evet, Fatih Hoca Panathinaikos'u şampiyon yapmak suretiyle barış elçisi olacak. Plana sadık kalalım diyorsunuz. Efendim kusura bakmayın, affedin ama o buz erimez. Tövbe sittin sene erimez o buz. Ayrıca daha düne kadar bir gece ansın Yunanistan'a dalarız gireriz, o dağıtırız ortalığı diye kitleye gaz veriyordunuz efendim. Şimdi R mi yapıyorsunuz, kusura bakmayın. Herhalde mi? Bizim kitabımızda alfabe R harfiyle başlıyor. He, Recep'in R'siyle diyorsunuz. E, müsaadenizle efendim son bir konu daha var, onu da arz edeyim size. Şimdi malum sizin talimatınızla asgari ücreti iki bin yirmi dört yılı için on yedi bin iki T L yaptık. Tebaamız, Necip milletimiz özellikle on yedi binin sonundaki bu iki T L'ye bayıldı efendim. on yedi bini duyunca yüzü asılan Necip milletimiz ikiyi duyunca bir anda böyle havalara uçtu efendim. Hani milletimiz e, maaşı çektikten sonra öfkesini, öfke krizini geçirmek için hani sağda solda fırlatacak bir taş falan bulamazsa o iki T L'yi fırlatır hiç olmazsa, süper düşünmüşsünüz. Ya da dileyen efendim o iki T L'yi kullanmak suretiyle öfkesini mesela herhangi bir dilenciden çıkartabilir. Tabi mesela dilenciye iki T L versen, dilenci arkandan dilenciye param veriyorsun la şerefsiz, al o iki T L'yi münasip bir cebine sok dediğinde mesela kavga kaçınılmaz olur.
Hayır efendim, haşa, şak şak geçmiyorum efendim, ne ala? Ha, hayır efendim, ben sizi eleştirmiyorum burada, haşa. Bilakis tam aksine çok bile zam yaptınız diyorum. Bizim milletimiz buna müstahak efendim, hiç zam yapmaya da bilirdiniz. Değil mi? Arkadaş ben bin iki yüz odalı sarayımda yediğim önümde yemediğim arkamda mis gibi sefa sürüyorum. Var mı la? Ha? Size de zırnık mırnık yok. Oturun kerpiç evlerinizde, reis için kendinizi feda etmeye devam edin. Zira vatanseverlik bunu gerektirir deseniz, oylarınız da iki kat artmazsa beni Taksim'in ortasında silkelesinler efendim. Vallahi bak. Hatta siz de gelin. Evet, Taksim'e efendim. Siz de. Alo? Alo? Reisim aşkım bir... Alo? Yanlış anladı. Ya sizi de demedim ki ben ama ya. Siz de dedim, siz de gelin dedim ya. Siz de beni silkeleyin manasında. Ah.